Evet misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere harika bir villa tanıtmaya geldim. Gördüğümüz villamızın arsa payı altı yüz elli metrekare. Çok büyük bir arsa payı var köşe konumda. Şöyle sol tarafta yaya girişimiz, sağ tarafta otomatik garaj girişli bir otopark alanımızı görmektesiniz kıymetli misafirler. Evet, harika bir dış cephesi var. Seramik kaplama, ısı ve ses yalıtımlı, artı bir de kompozit kaplaması var. Muhteşem bir villa tanıyacağız efendim. Full de deniz manzaralı. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Evet efendim, havuzumuzun başında bir bahçe jacuzzi'si var. Dört kişi buraya gelip rahatlıkla keyif edebilir efendim. Harika da görünüyor. Uzun zamandır çektiğimiz videolarda böyle bir jacuzzi görmemiştik. Hemen yanı başımızda kırk metrekarelik çok geniş bir alana sahip havuz görmekteyiz kıymetli misafirler. Buraya geldiğiniz misafirlerinizle, eşinizle, dostunuzla harika havuz keyfi çıkarabilirsiniz. Böyle bir villamıza göz attığımızda turuncu, beyaz ve ağaç kökü renkler görmektesiniz. Bu da harika bir renk uyuşması ortaya koymuş. Çok güzel görünüyor. Dışarıda bahçe takımımız var. Sabah kahvaltınızı burada rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü gayrimenkulümüzün ön tarafı biraz daha güneybatı cephesine bakmakta kıymetli misafirler. Havuz başına harika bir kahvaltı. Güneş battığında ise harika akşam yemeklerini burada tüketebilirsiniz. Evet, havuzumuzun ön tarafında bir bahçe olayımız var. Çok harika görünüyor kıymetli misafirler. Dilerim ki herkesin villası böyle güzel güzel bahçelerle, yeşilliklerle olsun. Betona çok da uyum sağlamasın. Evet, burada bir bonsai ağacı görmektesiniz. Harika görünüyor kıymetli misafirler. Sağ tarafta çeşitli bitkilerimiz bulunmakta. Palmiye ağaçlarımız bulunmakta. Hemen sağ tarafta deniz manzaramız var. O da muhteşem görünüyor kıymetli misafirler. Zaten balkondan biraz daha net göreceğinize inanıyorum. Evet, devam edelim. Vakit kaybetmeyelim. Utkucuğum villamızı tekrardan göstersin. altı yüz elli metrekare arsa üzerine kurulu, iki yüz kırk metrekare net kullanım alanı olan harika bir villa efendim.
Villamızın gördüğünüz gibi hemen kolon üstünde de yine su fıskiyesi bulunmakta. Oradan direkt havuzumuzun içine su atıyor kıymetli misafirler. Onda ağızlığı gelecek. Villamızın dörtte üçü alt zemin mermer, geri kalan ise yeşil alan olarak kullanılmış efendim. Harika görünüyor. Hemen sağ tarafta da havuz pompalarımız bulunmakta. Arıtma sistemimiz bulunmakta. Buraya da koyarak mantıklı bir eylem gerçekleştirmişler. Evet, evimiz eşyalı, terliklerimizi çıkaralım efendim. Evet, burada bir yatak odamız var. Giriş kapısından değil de böyle bir yatak odasından başlamak istedik kıymetli misafirler. Şöyle gördüğünüz gibi harika dolaplar var. İçte beyaz led aydınlatmalarımız var. Camlarımız filmli olduğu için görünmüyor. Orta şifon yerimiz bulunmakta. Burada çift kişilik yatağımız var efendim. Burada sadece başta bir komodinimiz var. Burada gardırop açılımı olduğu için koyulmamış. Sırt alanımızda lake malzeme ve seramik ürünler kullanılıyor. Başta klimamız var. Bu tarafa geldiğinizde harika bir eşya uyumlu renkli perdelerimizi görmektesiniz. Buradan aynamız, iki tane oturma grubumuz bulunuyor efendim. Giriş katta yatak odasının olması bir villa için önemli mi? Önemli. Hemen lavabo alanımızdan başlayalım. Burası tam bir banyo kıymetli misafirler. iki üç metrekare duş kabin olayımızı görmektesiniz. Zengin duş başlıklı gömme rezervuar W C, el yıkama lavabomuz ve raflandırma alanlarımızı da görüyorsunuz. Burada akıllı sistem bir kapımız var. Hem dokunmatik hem kartlı bir şekilde açılıyor. Evet, bu tarafa döndüğünüzde akıllı sistem tabletimizi görmektesiniz. Komple bütün villamızı yurt içinden yurt dışından bu tabletimiz sayesinde uzaktan yönetebiliyorsunuz efendim. Lake malzemeler arasında yine harika led aydınlatmalarımız bulunmakta efendim. Hemen bu tarafta pufumuz var. Üst tarafları açtığınızda kıymetli misafirler elektrik aksam ve raflandırma olaylarımız var. Yine alt tabanda da öyle kıymetli misafirler. Bu tarafta merdiven altında dekoratif bir bahçe görüyorsunuz. Plastik bir bahçe. Yine onun ardı sırada portmantomuz mevcut kıymetli misafirler. Sol tarafta ise çamaşır makinesi ve kurutma makinalarımız da bu tarafa bırakılmış. Yine bu malzemede lake malzeme. Hol koridor alanımızda oldukça geniş. Evet, salon ve mutfak alanımızı ziyaret etmek istiyorum. Harika genişlikte ferah bir salon alanı. Kullanılan mobilya malzemesi de beyaz. Bu da bu alanımızı oldukça aydınlık yapmış. Yalnız duvarlarda siyah ve sarı simli İtalyan boya görmektesiniz. Biraz odamızı küçültmüş desem yalan olur. Bunlar da harika dekoratif bir hava katmış. Zaten alanımız oldukça da geniş. Dar alanlarda koyu renkler kullanmak alanları daraltır. Ama bu alanımız oldukça geniş olduğu için daraltmamış, çok da güzel görünüyor. Harika bir oturma takımımız var. Mermer cinsinde yapılmış bir sehpamız var. Üst tarafta harika kristalli avizemiz bulunmakta. Bu tarafa döndüğünüzde elli inç bir T V'miz ve T V ünitemizi görmektesiniz. Harika biblolar bulunmakta. Buralarda da yine yatak odasında gördüğünüz içten beyaz led aydınlatmalı raflarımız bulunmakta. Bunlar da çok hoş olmuş. Evet, mutfak alana dönelim. Hanımefendilerin en çok sevdiği, seve seve kullandığı, kullanırken de bir o kadar da ürettiği nokta mutfaktayız efendim. Ortada altı kişilik bir yemek masası ve yemek takımı görünüyor efendim. Geldiniz burada hiçbir eşya almadan yemek takımınıza, kahvaltınıza kadar her şey hazır bir şekilde sunuluyor. Mutfağa dönelim. Set üstü ocağımız var. Elektronik, indüksiyonlu. Üst tarafında Beko'nun aspiratörü var. Bu tarafta akıllı eybemiz ve musluklarımız, yani armatürümüz bulunmakta. Sıcak ölçer, bulaşık yıkar, her şeyi burada mevcut kıymetli misafirler. Bulaşık makinamız var. Burada mikrodalgamız, alt tarafta normal fırın ve buzdolabımız bulunmakta. Yine buradaki depolama alanlarımızı da açtığınızda gördüğünüz gibi raflandırma alanlarımız da oldukça yeterli görünüyor. Bu tarafa baharatlıkları koyarsanız bu tarafı da yine aynı şekilde hemen üst taraflara da yine tencere takımınızı, her şeyinizi buraya bırakabilirsiniz. Hoş, kullanışlı mutfak aydınlatmalarımız da ray spotla sağlanıyor kıymetli misafirler. Yani Utkucuğum sen buraya geldiğinde, salonda oturduğunda harika havuz manzarasını göreceksin. Çok güzel görünüyor. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle geliyorsun, buradan kapıyı açıyorsun, havuza çıkıyorsun. Hava biraz rüzgarlı, kapıları açmayalım, çarpmasın. Evet, devam edelim. Nereye gidelim? Hamama gidelim. Saunaya gidelim kıymetli misafirler. Harika detay villalarda olmazsa olmaz. Efendim buraya geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi iki tane sahne olan bir hamam görmektesiniz efendim. Komple seramik kaplama, altta mermerler görünüyor efendim. Yani bu bize giriş katta banyomuz var ama yine bir hamamımız bulunmakta. Onun iç tarafında ise saunamızı görmektesiniz kıymetli misafirler. Burada taşlarına varana dek her şeyi bırakılmış. Yani harika bir şey. Villa alıyorsun, bu kadar para veriyorsun. E geldiğinde karşılığında ekstra bir şeyler bulman lazım. Tam metrekaresi geniş ama yine bir hamam olsun, sauna olsun, havuzu geniş olsun, bir deniz manzarası olsun. Çok güzel olur yani. Evet Utkucuğum sen ön taraftan yukarıya doğru çık. Ben de peşi sıra merdiveni anlata anlata geleyim. Evet, gördüğünüz gibi mermer bir merdiven kullanılıyor efendim. Alt alınlar mermer, üstler çimstone. Çok güzel olmuş kıymetli misafirler. Tutacaklarımız ise kompozit camdan yapılmış. Bu tarafta bir koridor pencerelerimiz var. Onlar da boydan P V C, doğu cepheli, sabah bütün güneşi içeriye alıyor kıymetli misafirler. Evet, ara hol alanımızdayız. Oldukça da geniş. Hemen bu tarafta gördüğünüz gibi harika da bir avize takımımız bulunmakta efendim. Komple lake kaplama var. Sağ tarafı ve tavan yapısında yine burada bir boydan aynamız bulunuyor. Bu tarafa geldiğinizde tam bir banyomuz var efendim. Alt katta gördüğünüz banyonun aynısı yine buraya tasarlanmış kıymetli misafirler. Hemen buradan başlayalım o zaman. Seçeneğimiz çok.
Geldik kıymetli misafirler, yine ön cepheye bakan bir yatak odası. Çift kişilik yatağımız var. Başlarda komodinimiz var. Yine sırt tarafında lake malzeme ve seramik kullanılmış. Bu arada bütün odalarımızda klima da mevcut. Bu tarafta bir şifon yerimiz var. Hanımefendilerin mücevherlerini koyabileceği bir bistro yapılmış. Üst tarafta aynamız var. Oturma grubumuz var. Bu tarafa geldiğinizde harika da bir gardırop görünüyor efendim. Yine bu da kıymetli misafirler cam çerçeveli rose gold renkte. Evet, devam ediyoruz. Burada çocuklarımızın bir yatak odası var. İki tane tek kişilik yatak. Aslında iki tane çift kişilik de diyebilirim. Çünkü yüz altmışlık çok geniş bir tekli yatak görmektesiniz efendim. Siz burayı dilediğiniz gibi misafir odası haline gelebilirsiniz. İki kişi burada, iki kişi orada rahatlıkla yatabilir. Bu tarafa döndüğünüzde altı yedi kapaklı bir gardırop görmektesiniz kıymetli misafirler. İki yatağı da birleştirip çok büyük bir yatak haline gelip yine burayı da kullanabilirsiniz. Misafir yatak odası olarak da kullanabilirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Ara holümüzde farklı farklı tablolarımız bulunmakta. Burada yine bir süs şifon yerimiz bulunmakta. Evet, burası ebeveyn yatak odamız. Çok büyük bir yatağımız var, iki yüz onluk. Başlarda komodinimiz var. Sırt tarafında yine laken malzeme ve gece lambalarımız bulunmakta. Bu tarafta bir oturma grubumuz var. Onun sırt tarafında bir T V'miz var. Boydan aynamız mevcut. Bu tarafta hanımefendinin şifonyeri ve yine üst tarafta da kliması mevcut. Evet, devam ediyoruz. Burası bir giyinme alanı. Giyinme odasından ziyade bir giyinme alanı. Yine geldiniz burada içten led aydınlatmalı efendim gardırop görmektesiniz. L şeklinde güzel bir şekilde düşünülmüş ve yapılmış. Bu tarafta ise ebeveyn banyomuz bulunmakta kıymetli misafirler. Geldiniz efendim iki metrekarelik bir duş alanı, el yıkama lavabosu ve klozet görmektesiniz. Dilerseniz burayı da kaldırabilirsiniz. Yani seyyar bir şekilde bırakılmış. Sizin isteğinize bağlı bir şekilde tasarlanabilir. Evet, balkon alanımıza çıkalım ve videomuzu, turumuzu sonlandıralım. Efendim buraya geldiğinizde çok genişte bir balkonda karşılaşacaksınız. Buraya geldiniz, mesela burada bir bahçe takımınız var, salıncağınız var. Efendim rahatlıkla buradan harika deniz manzarasını keyfini çıkarabilirsiniz. Güneş battığı için, belki kamera güneş geldiği için denizi tam net görmeyebilirsiniz ama harika da bir deniz manzarası var. Kıymetli misafirler, köşe konumdayız. Müstakil havuzlu, jacuzzi'li, girişte hamam ve saunası olan harika bir villa tanıttık. dört adet yatak odamız var. Ebeveyn banyolu, giyinme alanlı, full artı full eşyalı. A'dan Z'ye her şeyimiz burada bulunuyor. Neredeyiz? Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi ile Efeler Mahallesi'ni ayıran yolun hemen üst tarafında yer alıyor kıymetli misafirler. Harika bir lokasyon. Size bu muhteşem Villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin derken de şurada bir deniz manzarası daha gördüm. Buradan komple de İmbat'ı görüyor Utkucuğum. Bunu da yeni fark ettim. O da çok güzel. Hem sağ hem sol deniz manzaralı. Ta Altınkum'a kadar buranın yolu var. Ta buradan görüyorum. Evet kıymetli dostlar, lütfen videomuzun tamamını izlediyseniz bizi arayın. Hem bu gayrimenkul hem farklı gayrimenkuller hakkında sizlere daha net bilgi verelim. Ve sizler için araştırma yapalım. Gayrimenkul sahibi olmak isteyen vatandaşlarımıza yardımcı olalım. Ulaş Gayrimenkul'den ben Ömer Faruk Sağlam. Fiyatımızı kapağımıza yazıyoruz. Çünkü sürekli fiyatlar güncellenebiliyor. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugün yine kamerada Utku vardı. Görüşmek üzere.